yirmi birinci Bölüm. Rab Musa'ya şöyle dedi: Harun soyundan gelen kâhinlere de ki, kâhinlerden hiçbiri yakın akrabası olan anası, babası, oğlu, kızı ve kardeşi dışında halkından birinin ölüsüyle kendisini kirletmesin. Yanında kalan bakire kız kardeşi için kendini kirletebilir. Halkı arasında bir büyük olarak kendini kirletmemeli, adına leke getirmemeli. Kâhinler yas tutarken başlarını tıraş etmeyecek, sakallarının uçlarını kesmeyecek, bedenlerini yaralamayacaklar. Tanrıları için kutsal olacaklar. Tanrılarının adını lekelemeyecekler. Çünkü onlar tanrıları Rab'be yakılan sunu ve yiyecek sunusu sunuyorlar. Kutsal olmaları gerekir. Kâhinler fahişelerle, kötü kadınlarla, boşanmış kadınlarla evlenmeyecek. Çünkü kâhin tanrısı için kutsal olmalıdır. Onu kutsal sayın. Çünkü yiyecek sunusunu Tanrınıza o sunuyor. Sizin için kutsaldır. Çünkü ben kutsalım. Sizi kutsal kılan Rab benim. Bir kâhinin kızı fahişelik yaparak kendini kirletirse, hem kendini hem de babasını rezil etmiş olur. Yakılmalıdır. Öbür kâhinler arasından başına mes yağı dökülen ve özel giysiler giymek üzere atanan başkâhin, saçlarını dağıtmayacak, üstünü başını yırtmayacak, hiçbir ölüye yaklaşmayacak, ölen anası babası bile olsa kendini kirletmeyecek. Tapınaktan ayrılmayacak, Tanrısının tapınağını kirletmeyecek. Çünkü Tanrı'nın buyurduğu mes yağıyla Tanrısına adanmıştır. Rab benim. Başkâhinin evleneceği kadın bakire olmalıdır. Dul, boşanmış, kötü, fahişe bir kadınla evlenmeyecek. Yalnız kendi halkından bakire bir kızla evlenebilir. Böylece halkının arasında çocuklarına leke sürmemiş olur. Onu kutsal kılan Rab benim. Rab Musa'ya şöyle dedi: Harun'a de ki, soyundan gelecek kuşaklar boyunca kusurlu olan hiç kimse yiyecek sunusu sunmak üzere Tanrısına yaklaşmasın. Kusurlu olan sunağa yaklaşamaz. Kör, topal, yüzü arızalı, organlarından biri aşırı büyümüş, kolu veya ayağı kırık, kambur, cüce, gözü özürlü, uyuz, yarası kabuk bağlamış ya da hadım. Kâhin Harun'un soyundan bu kusurlara sahip hiç kimse Rab için yakılan sunuyu sunmak üzere sunağa yaklaşamayacak. Çünkü kusurludur. Tanrısına yiyecek sunusu sunmak üzere sunağa yaklaşamaz. Böyle bir adam Tanrısına sunulan kutsal ve en kutsal yiyecekleri yiyebilir. Ancak perdeye ve sunağa yaklaşamayacaktır. Çünkü kusurludur. Tapınağımı kirletmesin. Onları kutsal kılan Rab benim. Musa, Harun'la oğullarına ve bütün İsrail halkına bunları anlattı.